Sevgili Kova burçları, kanalımıza hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte 18-24 Temmuz haftasını inceleyeceğiz. Bu hafta sizleri neler bekliyor? Bunlara değineceğim. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız sevinirim. Sevgili kovalar, haftaya başlarken 18 Temmuz'da Venüs Yengeç Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 6. evine etki edecek. Günlük rutinleriniz, sağlık konuları, iş hayatı konuları ön planda olacak. Günlük rutinlerinizle ilgili bazı değişiklikler ve düzenlemeler yapmanız, sağlığınızla ilgili bazı düzenlemeler yapmak, mesela beslenme alışkanlıklarınızı değiştirmek, daha sağlıklı beslenmeye yönelmek, spora başlamak, diyete başlamak gibi durumlar söz konusu olabilir. Bunun yanı sıra iş hayatınız dikkat çekiyor. Bazı projelere dahil olabilir, bazı kadınlardan bu anlamda destekler alabilirsiniz. İş arkadaşlarınızla iletişiminiz artıyor, güzel etkileşimlerde bulunabilir, birbirinize desteklerinizi esirgemeyebilirsiniz. İşsiz olan ve iş arayan kovalar varsa görüşmeler gerçekleştirebilir, bir iş sahibi olabilirsiniz. Yine aynı tarihte 18 Temmuz'da Merkür-Plüton karşıtlığı ve 20 Temmuz'daki Güneş-Plüton karşıtlığı mevcut. Burada dikkat edilmesi gereken durumlar var. İletişimde bulunduğunuz kişilerin manipülasyonu ve baskıcı tavırlarına maruz kalabileceğiniz gibi aynı şekilde siz de baskıcı bir tavır sergileyebilirsiniz. Fikirlerinizin kabul görmesi için diretip yıkıcı bir üslubu benimseyebilirsiniz. Burada farkındalık sahibi olarak daha sakin bir şekilde ilerlemeniz fayda sağlayacaktır. Aksi takdirde kendinizi tartışmalar içinde bulabilirsiniz sevgili kovalar. 19 Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçiş yapıyor. Sizlerin 7. evi etki alacak. Bir ay boyunca 7. ev konuları ön planda olacak. Evlilik, ortaklık, ilişkiler dikkat çekiyor. Yalnız kovalar, yeni bir aşka yelken açabilirsiniz. Aşk artık kapınızı çalıyor.
Kalbiniz boş kalmayacak. İlişkisi olan, evli olan kovalar ilişkilerde çözülemeyen konular, sıkıntılı durumlar varsa bunların çözümü için görüşmeler, konuşmalar gerçekleştirebilir, ilişkinizi onarabilir, keyifli vakit geçirmek adına bazı planlar yapabilirsiniz. Ortaklı işleri olan kovalar kazançlarınızı artırmak adına güzel projelere dahil olabilir, İş hayatınızda kayda değer kişilerle işbirlikleri içine girebilirsiniz. Bazı kovalar yeni ortaklı bir işe girebilir ya da işine yeni ortakları dahil edebilirler. 23 Temmuz'da Merkür-Jüpiter üçgeni mevcut. Bu açı öğretme isteği, kişisel gelişim alanlarına yönelme, ufkunuzu genişletme, sosyalleşme getirebilecek sizlere. Kendinizi olumlu anlamda geliştirebileceğiniz süreçler, ilişkinizi ciddi aşamalara taşımak adına harekete geçebileceğiniz güzel bir süreçte diyebiliriz. Haftanın genel etkileri sizler için bu şekilde olacak. Haftanız güzel olsun. Bol şanslar diliyorum sizlere sevgili kovalar.